Kaos moduyla oynadık ve siz bunu gerçekten çok sevdiniz. Ve siz beğendiğiniz için Minecraft için de özel olarak yaptık.
Oo.
Ve tüm kaos azalırken Ender Ejderhası'nı iki saatten kısa bir sürede yenmeliyiz, yoksa toplu olarak bir soğan yemek zorunda kalacağız.
Bu iğrençmiş.
Sunucular, kaos modunu başlatın.
Ah!
Bomba fırtınası mı? Dikkat et!
Oh, aman tanrım.
Oh! Neden bomba var?
Tanrı aşkına. Ah!
Çocuklar!
Yok, evet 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 bu eğlenceli. E, öldüm.
Temel olarak her iki dakikada bir rastgele garip şeyler oluyor. Ender Ejderhası'nı öldürmek için iki saat var ve yapmazsak bir...
Aa! Aa! Aman tanrım, bu bana doğru geldi resmen.
Creeper!
Aa, dostum.
on dakika oldu. Oyunu yenmek için bir saat elli dakikamız kaldı. Yoksa biraz soğan yiyeceğiz.
Soğan.
Aa!
Aa!
Aman tanrım, şimdi her yerde zombiler var.
Aa!
Kaskı var.
Sanırım bu sırada olmak için iyi bir yer seçtim. Siz çocuklar bununla eğleniyorsunuz.
Aa, dur Carl, Carl onu tuzağa düşürelim.
Şelale. Su!
Hayır Enderman.
Aa, suyla kaplıyım. Ne?
Tırmanacaklar, tırmanacaklar, tırmanacaklar.
Aa, dur, su zombilerine dönüştüler.
Her şey tarafından vuruluyorum. Neden deliğimden çıktım ki?
Suyun hepsini küçük bir noktada sıkıştırmasını bekleyin.
Evet, onları orada bırakalım.
İki tane okum var.
Benim de iki okum var.
Onları bir araya getir. Kaç tane yapar?
İki.
Yok canım. <laughs> Rastgele.
Rastgele tipim.
Oh!
Nerede? Oh, ha, çok uzakta değilim.
Ben neredeyim?
Tamam, saat kuracağım. Tamam, kronometreyi başlattım. Bir sonrakinden önce sizi uyaracağım.
Oo.
Oh, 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 hayır. Peşimden geliyor.
Aman tanrım.
Nedir bu? Aa, tavuklar iyi. Oh, oh.
Rastgele blok mu ne? Aa, dur, dur, dur.
Neler oluyor orada?
Neler oluyor? Hayır, aa.
Anlamadım ki.
Hayır!
Oh.
Peki nasıl ölmemem gerekiyor?
Oh, hayır! Lav portalını mahvetti.
Bu ne?
Hayır, hayır.
Dur, bunlar bizde mi kalıyor? Oh, dur.
Aman tanrım, bu iyi bir şey.
Yani çocuklar, hey, bazen kaos gerçek bir kaostur ama bazen de kaos iyidir.
<laughs> Bu karmaşadan nasıl kurtuldum ben?
Aman tanrım, bir elmas bloğu.
Dur, bu aslında işimize yarar.
Aa, başka bir elmas bloğu. on dokuz saniye önce bir kaos olması gerekiyordu.
Ateş.
Şu ana kadar... Aa, hayır, hayır, her şeyi yakıyor.
Şükürler olsun su hala burada.
Yanıyorum. Hayır, hayır, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Beni kurtar, beni buradan çıkar.
Hilmi'nin tam anlamıyla tüm suyum tükendi.
Hey, neden herkes Ender kafası giymiyor ha? Büyük kafalı baylar, daha stratejik olmaya başlamamız artık şart.
Hayır.
Şimdi kim alev çubuklarını alacak ve kim Ender incilerini alacak?
Ender incilerimi alacağım. Bunu yapmanın hızlı yolunu biliyorum.
Ha işte Carl, onun en kolay yolu biliyorum. Bir tane var.
Chris'le gideceğim, Chandler Carl'la gidiyorsun.
Tamam Cim Cim, gidip ateş alalım.
O elmas nerede? Elmas nerede? Almam gerekiyor.
Sana elmas kazmamı vereceğim Carl, eğer tanıştığın en havalı insan olduğumu söylersen.
Ben tanıştığın en havalı insanım.
Senden nefret ediyorum.
Açlık yok mu?
O tanrım, acıktım.
Açlıktan ölmeyi bırak. <laughs> Herkes böyle yapsa ya.
<laughs>
Jimmy, yapmak ister misin? Aç şu yavruyu.
Tamam, gidelim Chris. Beyler, portal yapıldı, portal yapıldı.
Şimdi aydınlat.
Çelik çakmak lazım. Şu anki hızımızla bir soğan yemek zorunda kalacağız.
Soğan yemek istemiyorum.
Yukarı. Ah! Ah!
Oh, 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 suya indim.
Suya indim.
Aa, ben de suya indim.
Millet otuz dakika oldu. Acele etmemiz gerek.
Tamam, Nether portalı yapmamız gerek.
Hadi herkes Nether'a girsin. Oyunu kazanmalıyız ya da bir soğan yiyoruz.
Soğan yemiyorum, hadi gidelim.
Harika.
Herkesin kazması veya demiri varsa aman tanrım, aman tanrım, aman tanrım, ateş hiç bitmeyecek.
Ateş.
Su kullanmayın, buna değmez, işe yaramaz.
Gelen tek kişi sensin.
Aa tanrım, aa Wither mı?
Dur, neden Wither doğdu?
Ben de.
Bu da...
Yaparsın, sana inanıyorum.
Evet, şimdi Wither'ı gördüm.
<laughs> Hayır ya.
Ya bakın tam orada, onu görebiliyorum. Oh tanrım, beni fark etti. Aa, neden bana zorbalık yapıyor?
Şelale.
Oo.
Dur, yaratmak üzere olduğumuz tüm obsidyenlere bakın.
Aa, bu Nether'ı halletmemizi kolaylaştıracaktır kesin.
Oh hayır.
Aa, hayır. Aa, boğuluyorum. Boğuluyorum.
Benden uzaklaş. Aa, beni öldürmeye çalışıyor. Git.
Ne yapmamız gerekiyor?
Oh tanrım.
Aa, gerçekten daha kötü bir zamanda olamazdı.
En kötüsü buydu. Kaos modundan nefret ediyorum. Sadece oh hayır. Kiminle değiştin?
Bir sürü rastgele blokta mısın?
Evet, oh oh.
Benimle değişmişsin. Tamam Carl, bir delik bulmada iyi şanslar.
Siz gidip kaleyi arayın.
Bu bloklar tarafından popo zorbalığına maruz kalmamak için gerçekten her şeyi yapardım ben.
Hey, bir kale görüyorum.
Oh, burada.
Aa, tamam bir as nerede var?
Asteroidler Nether'a inebilir mi?
Düşünsene tavanı deliyormuş.
Aa! <laughs> Chandler bir şeyler söylemeyi bırak, sanırım bizi duyabiliyor.
Hey, ticaret yapacak bir çocuk buldum.
Tamam, kaleye.
Hala neredeyse bir saat içinde bitirmeliyiz.
Oh.
Tamam aldım aldım zırhım var, bırak yapayım.
İkimiz de yapabiliriz.
Hayır!
Tutkal. Oh hayır, bu tutkal için kötü bir zaman.
Ben garip bir yerdeyim, yani bu zaman alacak.
Hey, üç tane var.
Oo, sizler beni seveceksiniz. Size ne aldığımı söylemeyeceğim. Tamam, size söyleyeceğim. elli dokuz ok aldım.
Oo.
Carl haklıydın. Seni şimdi seviyorum.
Oo, hayır! Neden?
Beni çatıya koydu.
Beni çatıya koydu.
Ne yapmamız gerekiyor? Beni çatıya koydu.
Ya bir tüccar.
Jimmy, ne yapmamız gerekiyor? Burada sıkışıp kaldım.
Rastgele bloklar.
Oh, oh, oh.
Dur, koşturun. Bunu yaparken koşturun. Yaparken koşturun, koşturun.
Aman tanrım, çıktım çıktım çıktım. Hadi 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 hadi.
Dur Chris, yeterli alev çubuğun var mı?
Hayır, dokuz tane var.
Hayır, başka bir kale bulmamız gerekiyor.
Başka bir kale.
Evet, şimdi son kazmamı da kırdım. <laughs> Sanırım elle kazıyorum artık.
Asteroid hayır, mümkün değil.
Oh, neden?
Aa, tamam, dur dur tamam.
Neden biz? Ne yaptık ki?
Hey, ay tamam. İşte gidiyoruz. Sanırım şimdi aşağı inebiliriz.
Neden bizim için geldi?
Başka bir portal açmaya yetecek eşyam var.
Bunu yapabiliriz.
Boom, yak.
Hey, hadi gidelim. Nereye varacağımızı kim bilebilir?
Gerçek dünyaya geri dönüyoruz. Artık çatıda sıkışıp kalmadık. Bir saatten az süremiz var.
Şey, bu bir bataklık. Bataklıklara yakındık, öyle değil mi?
Hayır!
Hayır!
Tamam, hepimiz bir araya gelelim.
Beyler artık Ender incilerimiz yok. Ve yine altınımı kaybettim ve nerede olduğunu da... Neredeyim ben?
Ne yapmalıyım? Sadece altın kazıp çukura mı atayım?
Adamla birlikte o çukura.
Birleşmek mi?
Oh!
Dur, dur.
Dur. Hepiniz bana geldiniz. Dur. Carl'ın altın ticareti kampı burada bitti.
Evet! Evet!
Portala çok yakındım ve şimdi buraya geri döndüm.
Hayır hayır bu çok iyi. Yemin ederim iyi bir noktadayız. Yani eğer değiştiremezsek ya da böyle bir şey olmazsa tabii ki.
Bunu neden söylüyorsun? Şimdi olacak işte.
Bir daha olma şansı yok.
Aman tanrım. Ondan on metre uzaktaydık.
Vay be, onu buldum. Teşekkür ederim.
Hey, şuna bak. Bunu başardık. Dünyaya döndük.
Hayır! Senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum. Altını daha yeni atmıştım ama.
Bebeklerim selam. Size harika bir uygulama tanıtmaya geldim. Tanışma uygulamalarında cevap
<laughs> Olamaz.
Bizi tekrar birleştirdi. Hepimizin perişan olduğunu biliyorum ve acı çektiğimizi de.
Aa!
Oyunu yenemezsek soğan yememize otuz dakika kaldı. Yani baylar, becerilerimizi bir araya getirecek miyiz yoksa berbat çiğ bir soğan mı yiyeceğiz?
Muhtemelen soğan.
Önce denemek ister misiniz?
Evet.
Evet.
Woo!
Tamam, herkes Andy'yi arayın.
Uh, Enderman, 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 Enderman. Evet bebeğim. Bir inci düşürdü, bir inci düşürdü.
Aa, bir örsüm var.
Durun, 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 durun. Çocuklar, çocuklar, çocuklar.
Evet.
Burada bir Enderman üreticisi var. Oldukça eminim.
Evet. Onu görüyoruz bebeğim.
Kaç tane var, kaç tane var? Üzerimde altı Ender incisi var çocuklar.
Bütün incilerini ver.
Ve benimkini düşürdüm.
Aa, öyle mi?
Aa, aa, hayır.
Suyun içindeydim ama yanıyorum. Suyu ateşle değiştirmiş olabilirler.
Bütün bunlar yansaydı Chris, ağlardım.
Endişelenmeyin çocuklar. Hepsini kurtardım.
Baylar, tamı tamına on beş dakikamız var.
Hala altınım var. Tamam, ben onları Carl'a veriyorum. Carl nerede?
Carl, hiç soğan yemek istemiyoruz.
Tamam, tamam, tamam. İşte yapacağımız şey. Nasıl çalıştığını biliyorum. Atın.
Bu tarafa doğru gitti.
En azından bin dört yüz blok için bu şekilde gideceği anlamına geliyor.
Tamam, gidelim.
Çabuk, çabuk, çabuk.
Çocuklar, çocuklar. Aa, bir somon vurdum.
Aa, aa, hayır, deprem geliyor. Hayır, dur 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 dur.
Aa, orada su olduğu için çok şanslısın.
Hala koşuyorum. Hiçbir kaos yoluma çıkamaz.
Tamam, git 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 git.
dokuz dakika on üç saniye. Ender ejderhasını dokuz dakikada yenebilir miyiz?
Evet, evet. Teknik olarak evet.
Aa, bir köy.
Dur, şimdi yapabiliriz. Kesinlikle yapabiliriz. Sadece köydeki yatakları al ve devam et. Oho, bu çok iyi.
Bunu yapabiliriz.
Tamam, iki tane aldım.
Tamam, bu ağaca çıkıp fırlatıyorum.
Yapıyor musun?
Şu tarafa atıyorum. Hazır mı? Hazır mı? Hazır mı?
Aa, at at. Aa, evet.
Evet.
Onu geçtik.
O kırılmadı mı?
Durun beyler, buldum buldum. Onu buldum buldum buldum. Tamam, tam buraya, tam burada. Kazın, kaz kaz kaz.
Carl, sana inanıyoruz. Sen bizim Minecraft şampiyonumuzsun, hadi.
Ben sadece bir adım attım. O işte burada.
Ölmek üzeresin. <laughs> Hayır. Hayır.
Öldün mü?
Evet, oyunu yenmek için iki dakikanız var.
Ha, onu buldum. Dört mümkün değil. Beş tane aldık.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir.
Aa, dur. Gidiyor muyuz?
Evet, bana yatakları at, bana yatakları at, yatakları at.
Yataklar Jimmy'deydi ve öldü.
Uçup gittim, harap oldum.
Baylar, baylar, kaybettik.
Geldik, yapma, deneyelim.
Kaybettik. Bir soğan yemek zorundayız. Başarısız olduğumuza göre soğandan ısırıklar almalıyız. üç, iki, bir. Hadi bakalım.
Ha, o kadar da kötü değil.
Ya. Ya. Ö. Umarım mutlusunuzdur. Abone ol düğmesine basın.